If you make a bad man sing, oh, ah, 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 ah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Drakensang Online'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde beyler tabii ki eventlere devam edeceğiz. Giriş falan kasacağımızı söylemiştik. O videonun hemen ardındayız. Şimdi ufak tefek elimizde olan taşları falan bir eritelim. Şu dursun abi, bu bize lazım olacak. Lazım olmayacakları bir eritmeyle başlayalım. Ne kadar şeyimiz varmış onu da görelim. Bu bize 13.000 toz veriyor. Bizde 9.000 toz var. Böyle bir erit diyorum. Bayağı altın gidiyormuş kardeşim lan buna. Bu arada cehennem şeyimizi görüyor musun kardeşim? 4700 oldu maşallah. İlk defa hayatımda bu kadar çıktım yani bu oyunda. Şimdi şunları bir açalım arkadaşlar. Şöyle parıltıları açıyorum. Bunlar arkaya gidiyor zaten. Kutsal da arkaya gider. Kraliyet de arkaya gider. Trapez gitmez kardeşim. Şurada bir de cilalıyı açalım. Bunlar şu üst üste bindi kardeşim. Üst üste bindi. Şöyle hızlıca şurayı bir açıyorum. Ne var ne yok buraya geliyor. Şimdi burada bize ihtiyacımızın olma şansı olanları, nasıl cümle lan bu? Ayırıyorum. Saldırı hızıymış, yok hareket hızıymış, yok canmış. Bunları bir ayıralım. Kritik lazım olmaz. Kritik daha düşüğü yok diyebiliyorum hocam. Kritikler lazım olmaz gibi. Hasarı alalım. Şimdi şunları bir koyalım bakalım. Bunlara ne kadar veriyor hacım? 29.400. Şöyle de 34K. Şunu da koydum. Bayağı bir şeyler verdi. Totalde 9000'den ne olduk hocam? 87.000. Tabi bunları kullanacaklarımız falan versiyonlar da var. Bunları da şöyle yol üstü değişelim. Burada mesela 0.12'ler var. En düşüğü hangisi? 0.11. Taktım şöyle, bunun çok ne kadar arttırdığının bir önemi yok benim için. Hasarda var mı? Şöyle kraliyet mıraliyet bir şeyler kalan var. Şurada. Kaç tane? 3. 1, 2, 3. Çıkar hocam 3 tane. Şöyle 3 tane takalım. Hareket hızı da dursun arkadaşlar. Bu da dursun kardeşim. Bu da bir iksir. Şu üçünü de bozduracağız. Yani eriteceğiz daha doğrusu. 7250'de şöyle. Hasarımız 378K. Hiçbir değişim yok tabi. Bir taş değişecek değil. Canımız bir tık artmış olabilir hocam. Çok dikkat etmedim. Önemli değil. Şimdi mücevherin craftını açmamız lazım beyler. Bizim mücevherlerimiz ne durumda? Bir tane daha mor mücevher ürettiğimizde, pardon mavi ürettiğimizde morun kapısı açılıyor. Şimdi bunların alayı yeşil. Oğlum bu iyiymiş lan, bunu niye mavi yapmadık hocam biz? Yapalım. Onu bayağı arttırmamız lazım. Burada da mavilerimiz mevcudiyet. Galiba şunu yapmamız yetiyor ya. Ve atıyorum bunu. 8250 istiyor. 8250 toz veriyoruz. Kombine diyorum. 4K altınım gitti. Formülümüz açıldı beyler. Artık mor yapabiliyoruz. Bu arada bu %6 hasara çıktı. Buradan öfkeyi çıkarayım. Çift el hasarı çıkartalım. Bunlar mühim hoca. Bunları çıkar abi. Odak mücevheri. Buna çıkar. Yetmeyecek de bunlara. Böyle bir çıkar abi sen gene de. Birinci olarak öfkeyi kesinlikle yapmamız lazım. 16.000 toz istiyor. Eskisi %20 crit. %15 atak verirken bu %25'e bilmem ne kardeşim. Kombine diyorum. Mükemmel oldu. İkinci olarak hasarımızı ne kadar arttıracağım? Dur oğlum kardeşim dur. Sapıtma oğlum, aman diyeyim. Bu da %8 hasara çıkıyor. Bunu da kombine diyorum. Buradan çift el hasar vardı. Ben onu çıkarmamış mıyım? Çift el hasarımız çıkmamış. Onu da çıkardım. 16.000 toz da buna verdim. Yani konsantrasyon maliyeti falan çok önemli değil aslına bakarsanız. Bir tık görev için yapıyorum bunları.
Ama şimdilik şu ikisini yapsam yeter. Fazla tozum kalmayacak çünkü. Şunları da kombin ettim. Bunun craft görevi 15 mi istiyor acaba? Üretim, cevher ve ürünler. Aynen 15 istiyor. 5 tanesini yaptık bile. Şöyle mücevherler üzerinde çalıştırıyorum hocam. Şuradan hangisini koyalım buraya? Şu hasarları koydum. Tamam, bu böyle dursun. Şuradan bir tanesini çıkar abi dandikten, salaktan. Onu da buraya koy. Şu en alttakinde şu spesiyelleri koyalım. Şu an tam sığıyor. Bayağı oldu arkadaşlar. Hem hasarımız 378'den 388'e çıktı. Gayet başarılı. Hem de öfke halinde çok daha fazla çıkacak artık. %15 değil %20 hasar verecek ve kredi de aynı anda çok daha fazla arttırmış olacağız. Mücevher işini de böyle çözdük. Şimdi şu arta kalan mücevherler hem çantada bir yerimiz açılsın. Hem şunları bir yok edelim. Üstümüzdekileri yeterli. Yani şunların fazlasını da bir yok edelim. Bir tane kalsın yeter. Yok andırmış, yok bilmem neymiş. Bu ne hocam? Ha, bu da böyle dursun. Bir tane var. Şunu da çıkardım. Böyle şunlar bir sakinleşsin kardeşim ya ortam. Şöyle başa alalım. Var mı başka? Yok. Erit babuş bunları. Erit erit erit. Onlardan da kurtulduk. Yerimiz açıldı. Ya Allah bismillah. Buradan benim istediğim cevher, talihli mücevheri. Çok efsane bir şey. Mutlaka lazım hocam. Ama çok zor tabii ki biliyorum. Adi şeyler çıkabilir. Ya Allah bismillah diyelim. Vurdum hocam. Birincisi bize var olan bir şey. İkincisi bu bizde yoktu. Bu da varmış kardeşim. Bu da adi o zaman. Üçüncüyü vuruyorum. Boş. Dördüncüyü vuruyorum. Boş. Beşinciyi vuruyorum. Bomboş. Çok zor gerçekten. Hep aynıları çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Malzeme üret. Parlak toz 10.000'e. Parlak toz 10.000'e. Tamam, 27.000 toz. Madem bu videoda mücevher peşinde koşmaya başladık. Devam edelim bu şekilde. Burada mıydı? Demir orman mıydı? Nerede lan kardeşim? Burada bir yerde bir kazı alanı vardı. Buradan mağaraya giriyorsunuz beyler. Giriş gittikçe artıyor. Ama bizim için tek önemli bu olduğu için minimumdan gireceğiz. Malzeme avcısı bu. Cevher avcısı değil kardeşim. Fakat malzeme avcısı da bayağı önemli ve biz bayağı kırık parça kastık. 12 kere falan girebiliyoruz. Şu an 11 kere girebiliyoruz daha doğrusu tam olarak. Burada boss çıkabiliyor. Şöyle gidiyorsun kardeşim. Şöyle bakıyorsun. Burada boss var mı? Yok. Ama çıkabilirdi arkadaşlar. Böyle düşün kardeşim. Şöyle bir aktif edelim. Boss var mı boss? Boss var mı boss? Boss yok. Boss yoksa yapacak bir şey yok kardeşim. Bildiğim kadarıyla. O yüzden geri çıkacağız. Şöyle bakayım da. Olursa şurada oluyor da biz sağlam alalım işi. Bu şekilde buraya gireceğiz. Boss'tan malzeme mücevheri düşme şansı var. Ben o boss'u bir 5-10 kere kestim hocam. Ama düşürememiştim. O petler falan var. Kertenkele falan, onları düşürdük. Onlar bizde mevcut. Şöyle göstereyim. İnekten sürüngenler. Aynen bir tanesi mevcutmuş. Bir tanesinden 3-4 tane düşmüştü galiba. Diğeri düşmemiş. Gene boss yok. Şöyle şunları bir hızlıdan yok edelim. Bu sefer ağaç parlamıyor. Madene gideceğiz. Buradan 3-5 tane parça veriyor. Burada amaç maden kasmak olmadığı için çok takılmıyorum ona. Boss tek gelmesi lazım. Maden için giriyorsanız dereceyi yükseltirseniz ona göre maden verir. Ama mücevher lazım hocam bize. Malzeme mücevheri. Hadi lan biz daha boss'u göremedik. Mücevheri nasıl düşüreceğiz lan? Allah Allah.
Sonunda bir tane boss gördük. Allah belanı vermesin. Sen boss gibi. Yat lan aşağı yat.
Yat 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 yat.
Safir kertenkelesi verdi. Muhtemelen müco vermedi. Otomatik toplamıyordur diye düşünüyorum onu. Aynen. Gene aynı kertenkeleyi aldık. Başka bir cacık alabildiğim yok zaten benim bu boss'tan. Var olanı verdi gene. Bu arada bu kertenkele 7000 mi ne diyordu lan? Bakayım 2000'miş. Ama aklımda ne 7000 diye kaldı. Çünkü 3 tane düşürdüğüm için 3 7000 kardeşim. Yani bakın kaç kere girdik daha boss'u bir kere görebildik. Daha boss'u göreceksin de boss'tan düşüreceksin de. Bak 4 girişimiz kalmış. İyi bari gene boss geldi. Bir ihtimal kardeşim. Şöyle etrafı temizleyelim dümenden. Oğlum bak bir tane malzeme mücevheri atacaksın. Niye böyle yapıyorsun ki? Biraz yavaş keseyim belki zorlandın lan. Al lan sana der. Çoğu zorlandın der. Al sana der malzeme mücevheri. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar içeriğini. Gene bize bayağı malzeme attı tabi de mücevherini atmadı. Boş beleş. Topluyoruz kardeşim. Gene zor. Şu mücevheri bir çıkartamadık ya. Parayla geliyor bazı dönemlerde paket olarak. İlla parayla aldırtacaklar kardeşim. Geldim lan boss. Kayıttayken gelince olmuyor kardeşim. Size bir sıkıntı var. İki tane abdest al gel. Evet beyler son tur girişimiz. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa ki çıkmayacak. AQ yani. Boss bile gelmez muhtemelen. Aynen öyle. Selamünaleyküm arkadaşlar, geldim. Ne yaptık beyler? Kadim arabeleri gördüğünüz gibi full bitirdim. Yani elimde olan biletleri bitirdim daha doğrusu. Peki ne kadar oldu hocam? İlk barı fulllemişiz. İkinci bardan bir tane dönmüş. Toplam 201 bilet gitti. Sanıyorum ki 111 bileti kendi başıma dün yok ettim. Tam da yani ucu ucuna yetti. 3250. Bizim de ihtiyacımız olan sayı tam olarak buydu. Şimdi hem kemik alacağız beyler. Alabildiğimiz kadar da adını sen getir canım. Orada sonsuzluk iksiri midir nedir ondan alacağız. Şöyle hemen seçeneklere göz atıyorum. Bakın günlük kemiğimi aldım. 3000 kaldı. 3007. Buna da beyler sonsuz yaşam iksiri alıyoruz. Paso 7 tane kaldı. Zaten günlük alım 10 tane. Toplam bizim kemik sayımıza bakacak olursanız düz hesap 700 desek. Ortayı bir açıp kardeşim daha taşı çarpmayalım. 700 desek 14 tane yapabiliyoruz. Fakat tüm kemiği vermek de şey değil kardeşim. Mantıklı değil. Sebebi şu ki hocam, eğer ki İnşallah yüzükleri düşürüp bir de fazladan düşürürsek paltoyu falan yukarıya atabileceğiz. Gerçi biz bir yüzüğü düşürelim de fazlasını sonra düşünelim. Beceremedik kardeşim. Daha doğrusu düşmedi. Bizlik bir şey yok. İnşallah bu sefer düşer. Bir de günlük sınırlı sandık gelmişti. Bu da kadim arabelerin ödül barından geldi. Onu da açalım. Kitabımız yetmediği için kaç tane kalmış kardeşim yazıyorum ha. Bir tanesi kaldı. 10 giriş olarak sayabilirsiniz siz onu. 10 mutfak anahtarı. İkinciden ne geldin canım? 5 mutfak anahtarı. Şuradan boya fırçası vermesi yok mu lan Daran'ın? Tabii ki yok kardeşim. Anca mutfak anahtarı verir anasını satayım. Bu kadar mutfak anahtarı ben ne yapacağım kardeşim ya? Bunlar önemli de muhtemelen. Bayağı anderle satıldığına göre kardeşim. Her neyse şimdi mutfağı falan boş verin. Bir tane grup bulacağız. Beyler günlük zafer madalyası muhabbetimizi yaptık. Sezon sikelerini harcamak zorunda kaldım. Yani hepsini değil tabii ki ama kaç kalmış? 362. Toplam 200 tane harcadım. Ne aldım? Draken aldım. Mücadele bileti almak için çünkü zorundayım kardeşim. Mücadele biletiyle kemik alıyoruz. Kemikle de eventimizi kasıyoruz. 45K'ya geldi. Çoğunu topladık. Kırık çok amaçlar. Hüner anahtarı benim için önemli kardeşim. Kasmaya hep üşenmişimdir. Ondan sonra ileride ne var önemli? Müco sandıkları tabii ki önemli. Şu 50 taştan güzel taşlar çıkıyor. O da önemli. Draken çok vermiyor.
Ne verse önemli tabi de. Benim için olmazsa olmazlardan biri de şuradaki şuydu. Şimdi arkadaşlar mücevher sandığımızı açalım. Madem öyle açalım kardeşim. Burada boş yer kaplamasın ve gördüğünüz gibi bir yüzük, bir tane daha palto aldık. Bir girişte arkadaşlar hem yüzük hem palto aldım. En büyük drop'um. Birer tane attı. Çok güzel oldu yani. Bu ne anlama geliyor? Bir tane yüzüğü güçlendirilmiş yapabileceğiz garanti. Çünkü ikisinden de istiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Donanım oluşturmadan mesela yüzüklerden. Kadim görkemli yüzük diyelim. 100 tane kemik, 100 tane efsunlu ejderha özü ve palto yüzük istiyor. Aynı şekilde paltoya da palto ve yüzük istiyor. Bir tane palto fazla olduğu için biz de yüzük dönüştürüyoruz. Yüzük fazla olsa palto dönüştürürdük. Tabii ki şimdi dönüştürmeyeceğim. Çünkü kemik harcayamam beyler. Günlük 50 kemiği almak için biz sezon sikkesi bilmem ne ne varsa harcayacağız. Buradaki 245 kemiği görüyorsunuz. Bunu biz her türlü 250'ye tamamlayacağız. O 5 tane kalana gerekirse ejderha kemiği iksiri basarım bir tur. Mortis'i keserken 10 tane gelir. Cehennem modda 10 tane geliyor sanıyorum. Kan Gölü'nde 25 geliyor da. Ya da özellikle Mortis'e gidebilirsek Mortis'e gideriz. Daha mantıklı olur. Sağlam bir ekip bulursak. 3 tur kessek 75. En kötü 2 tur keseriz zaten. 50 kemik de öyle gelebilir. Biz yani giriş üretmek için arkadaşlar harcayacağız bunları. Cehennem yol azdı. Şu an 2 tane kaldı. Biz kemik sayımıza göre 4 tane üretebiliyoruz ama bunu da satın alamayacağız. Çünkü madalya yok. Bunu ne yapıyoruz? O yüzden Ander'le alıyoruz beyler. Anlaşmalarımızı yapmış mıyız? Yapmışız kardeşim günlük. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4 tane mecburi alıyoruz. Bunları da almış oluyoruz kardeşim. Bunu da açalım binek vahşi hayvanlardan. Ne veriyorsun lan? Parıltılı mücevher. Tam mühim değil ama beleş olduğu için olur yani. Şunu koyalım. Kemiği koyalım. Kitabı koyalım. Hepsini diyelim. Kombin et diyelim. Toplam 6 girişe yükseldik. İnşallah bir tane daha en kötü yüzük düşer de 2 tane güçlendirilmiş yaparız. Eventten sonra kemiği zaten kasarız. Önemli değil o. Bir hafta geç giymiş olur seti. Dediğim gibi çok önemli değil. Efsun Ejderha özümüz zaten Dragon'dan bayağı kaldığı için ki 100 tane falan da kendimiz kasmışız. Şunu da bir açalım. Ne verdi? İyi lan, bizde olmayan bir şey verdi. Hapsedilmiş güç mücevheri.
Bloklama 10 saniye boyunca hapsedilmiş güç üretir. 100 defa hapsedilmiş güç birikirse bütün düşmanlara temel hasarı %1000'i kadar fiziksel hasar veren bir patlama. Neymiş lan bu?
Enteresan bir şeye benziyor arkadaşlar. Şunu yükseltelim yükseltebildiğimiz kadar. 3000 toz. Kombinet kardeşim. Yanlışlıkla şey yapmayalım da. 8000 toz. Kombinet kardeşim. 17.000 mi istiyordu? 16.500. Ben de 16.600. İyi adamsın mesela. Artık altını da harcamayacağım. Geçit bileti yeter baba. 5000 tane oldu. Yani üşendiğim için materyale satın almadım. Altınla aldım. Paso. 5000 mana yeter. Daha fazla şey yapmayacağım. Üşenmeyip materyale de almaya çalışabilirim. Aslında orada daha fazla veriyor. Günlük bir 15 dakika ayırsak güzel tane alırız. Üşendiğimden almıyordum. Artık materyale dönebiliriz. Yapacak bir şey yok. Altın harcamak istemiyorum daha fazla hocam. Çünkü lazım olacak. Ander de harcamak istemiyorum. Lazım olacak. Event için harcayacağız. Event'te harcadığım ander sıkıntı değil hocam. Şimdi bunu şuraya atalım o zaman. Bu güzel bir şeye benziyor da bunu nasıl deneriz? 2500'e kadar patlama oldu. Şey basınca. 100 defa hapsedilmiş güç. Gidelim bir yerde bir deneyelim bunu. Nerede deneyelim? Rün haritasına gidelim. İyi ki dümenler rün düşürürken Bunu da denemiş oluruz. Güzel bir şeye benziyor çünkü. Şimdi Ander 200 binden 7000'e düştü lan iki videoda. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Ander'imizi de kasacağız çünkü eventlerde lazım oluyor. Çeşit biletimiz dediğim gibi güzel bir sayıda ama üşenmeyip yani materiyle kasmamız lazım. Aslında bir saat üşenmeyip kassak 4-5 günlük materi kasarız, 10 dakika sürüyor. Tabi biraz şansa bağlı. Ben bunu değerlendireceğim kardeşim. Şimdi toplanın kızlar, toplan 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 bakalım şuradan bir şeyler birikiyor mu? Altta göremiyorum onun işaretini ama birikirse anlarız herhalde. Ne düştü? Şuradan bir tane taşımızı alalım. Şimdi bu ne? Bu hızın savaş öfkesi. Aa, mücevheri gördüm. 10 tane blok mu gelmesi lazım? Ne lazım? Tam anlamadım kardeşim ben bunu. Çünkü biz saldırmayacağız. Onlar bize vurunca, blok gelince mi yaşanacak bunlar? Tam çözemedim. Tam üstünü de okumadım. O yüzden şöyle bir duralım, ağacı koyalım bakayım. Bize vursunlar. Bize vurdukça tetiklenen bir şeyler var mı? Şöyle bakayım. Göremiyorum. O açıklamasını bir daha okuyalım şunun. 100 defa hapsedilmiş güç biriktirirsen. Baba biz vurunca mı birikiyor? Ne olunca birikiyor? Bu çözemedim. Blok mu gelmesi lazım? Blok değerimin çok yüksek mi olması lazım? 100 defa bloğu nasıl getireyim oğlum ben sana? Tövbe estağfurullah. Şimdi bizim blok değerimiz kaç ya? Blok değeri nerede yazıyor hocam? Şuraya bir koyalım. Blok değeri %9 oğlum. %9'a blok mu gelir lan? 105 seviyeye daha fazla. Bunu denemek için şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi bekle kardeşim. Şurayı da bir temizleyeyim. Buradan da 3-5 bir şeyleri düşürelim. Şehre bir dönelim kardeşim. Bu muhtemelen blok yememizi istiyor. Ben öyle anladım. Blok yemekle alakalıysa bu sabaha kadar birikmez. Şimdi mesela şuradan full blok verebileceğimiz bir dal var mı bizim? Bu bizim kullandığımız şu zaten. Bakayım şöyle. Kaç oldu bloğumuz yüzde? %18 oğlum, bu blok ne kadar zor bir şeymiş lan. 95 seviye rakiplere karşı %20. O zaman biz de eziklere gideceğiz. Şöyle bir bakalım. Normalle girelim mesela. Bunlara blok daha fazladır. Bize vurdukça blok geldikçe mi tetikleniyor? Görmüş olalım. %2500 fiziksel hasar ne demek onu anlamadım çünkü. Aynen. Blok geldikçe arkadaşlar tetikleniyor gördüğünüz gibi. 8, 9. Biraz daha kalabalık bir yere gidelim. Gelin kızlar. Böyle toplan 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 vur kardeşim bana bir. Beni bir gaza getir, bir blok gelsin. Yani çok yüksek blok lazım bu mücevherin çalışması için. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Çok önemli bir şeyse blok tacı basarım diyeceğim de bana bu kadar vurursa biri yamulurum zaten. Çok düşük saniye olması dezavantaj. Güzel mücevhere benziyor fakat kullanışlı mı derseniz çok kullanışlı gibi değil. Bakalım 100 olunca nasıl bir vuruş yapacak etrafına. 4 milyon mu patladı, 40 milyon mu patladı? Asıl sorum o. 4 milyon patladıysa çok da önemli değil. Zaten dokunuşumuz kaç? Kaydı durdurup bakarım. Siz de durdurup bakarsınız. Çok da önemli bir şey değilmiş. Şehre gidelim. Şeyimizi şey edelim kardeşim. Şeyimizi şey edelim. Bilgeliğimizi bir eski haline getirelim. 3 müydü bizimki? 2 miydi? 2 galiba aynen. Şimdi hocam 6 girişimiz var dedik. Bir tane balor var. Ona sola döneceğiz. Solaların hepsini döndüm. Bekçilerin hepsini döndüm. Onlardan bir cacık alamadık. Küpleri biriktirmeye çalışıyorum dümenden. Küplerimiz biriksin. 6 girişte bitirince geleceğim beyler. Ondan sonra bu videoyu bitiririz muhtemelen. İnşallah bir tane daha yüzük alırız. En azından 2 güçlendirilmiş yapma şansımız olur. Evet ben kaçıyorum. Bilahare geleceğim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Geldim. Beyler tüm girişleri bitirdik. Elimizde 6 giriş daha vardı. İşte Mortis vardı. Balor vardı. Balor'u dönemedik.
Totomuz yemedi. Mortis kestik. 6 girişte bitirdik ve maalesef drop alamadık. Etkinliğimizin geldiği noktayı şöyle göstereyim. Yani giriş için kemik alsaydık keşke. Bayağı da enderimiz vardı. Muhtemelen full güçlendirilmiş yapardık. Ama yapacak bir şey yok. Bir tane güçlendirilmiş ringimizde bir tane normal paltomuz garanti. Diğer yüzüğü muhtemelen düşüremeyeceğiz kardeşim. Çünkü bundan sonra kaç giriş alabiliriz? Kaç günümüz var? 7 gün. 7 günde hiç kemik yok şu an. Güçlendirilmiş yapacağım için 95 var. Böyle göstereyim. Mortis şeyi hiç arayamayacağım. Şuradan gideceğim, bir tane sezon sikkesi, 100 sezon sikkesine 10 kemik alacağım. Kazık mı? Çok kazık. Umurumda mı? Umurumda bile olmaz. Hemen şöyle alıyorum. Bu da bitti zaten, anasını satayım. 162 kaldı. Bununla da yüzüğümüzü bir dakika videoda güçlendirilmiş yapacağız. Yani bu kadar diyebiliriz bu eventlik. Yapacak bir şey yok. En azından iki parçamızı aldık. Garanti bir şekilde birini de güçlendirdik. Yani iki tane düz ring, bir tane düz palto gibi düşünebiliriz. Onun dışında 183 materimi kastım. Bugününkini ve dününkini aldım. Yani şu an gece 3'ü geçti. Gece 4 saat. Burada bir yerde gösteremiyoruz galiba. Yani diğer güne yeni geçtik. Dünkü ve bugünkünü almış olduk ve 3 günlükte olmuş oldu. Toplam yani 5 günlük kastık. 1 saatte. Biliyorsunuz 1 saat %100 hızlandırıcı satılıyor bir endere. Onu aldım. 1 saat boyunca sıktım dişimi kardeşim. Kastım. Toplamda işte 120k daha koyarsak 300k falan kasmışız. Böyle hem altınla hem onunla alıyoruz. 3 günlük kafamız rahat kardeşim. Günde böyle bir saat onu ayırsak, bir hafta ayırsak bir ayımızı çıkartacak diyeyim. Bunları da alacağız. Bir dahaki videoda ne yapacağımız artık bir dahaki videoya sürpriz olsun. Biraz daha güçlenmeye yönelik hareketler yapacağız kardeşim. Bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.